Herkese merhaba. Bir ayın daha <laughs> sonuna gelmiş bulunuyoruz. Bugün 30 Mart Cumartesi. Nisan ayının astrolojik görünümüyle ilgili bir şeyler söyleyeceğim bir video yapmaya karar verdim. Her zaman olduğu gibi. Biraz gerginim nedense bugünlerde. Bu koç enerjisi, yeniden başlama enerji falan bana pek etki etmedi. Mars balıkta olmasından dolayı herhalde. Bugün de ay yayda Mars'la bir kare yapıyor şu saatlerde. Onun etkisi de olabilir. Ama mümkün olduğu kadar olumlu bir şekilde bir şeyler söylemeye çalışacağım. Şimdi ay 1 Nisan'da Merkür Retrosu'yla başlıyor. Bu ay tabii önemli bir ay olabilir. Güneş tutulması var. Çok önemli bir güneş tutulması olacak gibi gözüküyor. Onunla ilgili bir video yapacağım. Detaylı bir video. Yani genel olarak çok ciddi bir havada başlama enerjisi var. Tabii bu biraz geyik gözüküyor. Başlama, sürekli yenilenme, yeni başlangıçlar deyip duruyoruz ama bu sefer gerçekten öyle. Çünkü yani Koç burcu enerjisi çok yoğun. Koç burcu zaten başlamakla alakalıdır. İnisiyatif almakla, cesur olmakla. Bir de güneş tutulması yeni aylarda olur biliyorsunuz. Koç burcunda hayatımızda yeni bir dönemin başlangıcını gösteriyor olabilir. Ama tam bu sürede işte Merkür'ün geri gitmesi bu yeni yapacağımız başlangıcın arifesinde bazı şeyleri biraz gözden geçirmek, revize etmek ihtiyacında olduğumuzu gösteren bir durum olabilir. Biraz sabırlı olmanızı talep edebilir bu durum. Biliyorsunuz Chiron'la da 3 kere kavuşacak Merkür. Bununla ilgili video yapmıştım. Yani biraz daha sesiniz fazla çıkacak, daha kuvvetli çıkacak, yaralarınızın şifalanması için demiştik. Kendinizi biraz daha ön planda tutacaksınız, dik durmak gibi temalar olacak demiştik. Bunları tekrar girmiyorum. 3 Nisan'da Venüs Neptün'le kavuşuyor Balık burcunda. Bu tarih güzel bir tarih gibi gözüküyor. Romantik bir kavuşum, idealist bir romantizm, öbür dünyevi, ayakların yerden kesilmesi, böyle bu dünyayı geride bırakma gibi bir enerji verebilir. Yeni bir aşk başlayabilir tabii ki romantik duygularla veya çok bir ilişkiniz varsa daha merhametli, daha böyle ruhsal bir bağ kurma eğiliminde olabilirsiniz. Ama bazen aldatma da olabilir Neptün orada olduğu için. Yani açıları önemli tabii ki. Veya böyle rutin yaptığınız işlerde çok böyle sıkılabilirsiniz. Daha çok böyle yaratıcı uğraşlarla, sanatla falan uğraşmak için iyi bir zaman olabilir. Yani biraz aklınız havada olacağı bir dönem 3 Nisan. 4 Nisan'da Venüs Koç burcuna giriyor.
Yani o Koç enerjisi biraz daha kuvvetleniyor tabii ki Venüs'ün de girmesiyle. Güneş tutulmasından da yaklaşık işte 6 gün, yok 4 gün önce Güneş orada, Merkür orada. Şimdi Venüs de giriyor. Tabii Venüs zararlı konumda Koç'ta. Ama bu tabii ki Venüs'ü öyle çok da kötü bir Venüs haline getirmiyor. Ama Venüs biraz daha agresif oluyor. Yani savaşçı bir tanrıça haline geliyor. Yani kendi özelliklerinin aksine biraz daha kıskanç davranabilir. İlişki konularında rekabet veya domine etme tutkusu verebilir. Ya da böyle <laughs> aşklar bile, yani o güzel Neptün Venüs kavuşumundan sonra kısa bir süre sonra yani daha sert bir enerji veriyor Venüs. Yani ilişkilerde böyle seviyorum lan seni falan diye böyle vuran tipler vardır ya. <laughs> Onun gibi bir enerji verebilir. Ya da ilişkilerde kadınlar biraz daha cesur davranmaya meyil edebilir. Yani o Venüs'ün meşhur diplomasi kabiliyeti biraz daha azalabilir önümüzdeki bir aylık dönemde. 6 Nisan'da Venüs Kova'daki Plüto'ya bir sekstil yapıyor. Girer girmez Koç'a. Bu da aslında yani yalnızsanız, bir ilişkiniz yoksa birisine çok fazla kafayı takmanıza sebep olabilir. Yani kafanızdan bir türlü atamadığınızı düşündüğünüz birisine çok fazla kafayı takabilirsiniz. Veya bu dönemde yeni başlayacak bir ilişki hayatınızda büyük bir dönüşüme sebep olabilir. 8 Nisan'da tabii ki ayın en önemli astrolojik olayı olan güneş tutulması gerçekleşecek. Yani biraz olumsuz bir güneş tutulması gibi gözüküyor. Bu konuyla ilgili detaylı bir video yapacağım. Ama yani ciddi bir portal açılacak gibi gözüküyor. Çünkü o gün mesela İsviçre'deki CERN laboratuvarı da tekrar faaliyete geçeceği söyleniyor. Yani orada bir garip bir şeyler yapacaklar. APEP diye bir şeyden bahsediyorlar. 3 tane roket göndereceklermiş uzaya falan. Apep eski Mısır mitolojisinde işte güneş tanrısı Ra ile alakalıymış. Yılanlarla falan alakası varmış. Onlarla ilgili detaylı konuşacağım ama yani güneş tutulmasından sonraki 6 ay süresince bayağı hareketli şeyler olacak dünya astrolojisinde. Bilmiyorum, iktidarlarda, başbakanlar, krallar, yöneticiler ölebilir, yer değiştirebilir. Bu tip şeyler olabilir. Bir de Kuzey Ay düğümü tandanslı bir tutulma olacak. Yani Kuzey Ay düğümünün yanında olacak Güneşli Ay. O da ciddi bir başlama enerjisi veriyor. Daha güçlü hissedersiniz.
Ayağa kalkarsınız, bireyselliğiniz kuvvetlenir, daha iddialı olursunuz veya daha bağımsız davranma ihtiyacı içinde olursunuz. Yani bu koç, ilkbahar, tutulma, kuzey ay düğümü etkileri hep bir başlangıç temasını gösteriyor ama o hemen olmayacak işte. Onu biraz sonra söyleyeceğim. Yani harekete geçme biraz daha zaman alabilir. Hemen hemen aynı günlerde 10 Nisan'da 2 gün sonra tutulma yöneticisi Mars Balık burcunda Satürn'le kavuşum halinde olacak. Yani bu tutulma zamanı çok ciddi bir negatif bir enerji var havada. Yani Mars'la Satürn çok yakın. Tutulma Chiron'la kavuşumda Kuzey Ay düğümüne çok yakın. Olumsuz bir hava var gibi. Ya da yani o yapılacak olan yeni başlangıca biraz da olgun bir hava veriyor olabilir bireysel hayatlarımızda bu Satürn ve Mars kavuşumu. Yani çok gaza gelip risk alırsan başın belaya gelebilir, girebilir uyarısında bulunuyor olabilir Satürn özellikle. Duygusal bir olgunlukta olmanızı talep ediyor olabilir. Ya da yeteri kadar hassas davranmazsan Balık burcunda olduğu için bazı zorluklar, hayal kırıklıkları, gecikmeler yaşayabilirsin bu yeni yapacağın başlangıçta. Yani nereye yöneliyorsan, nereye başlıyorsan, neye başlıyorsan başla ama hassasiyetini kaybetme, duygusallığını kaybetme önerisinde bulunuyor olabilir Satürn Mars. Yani bir tank var düşünün. Harekete geçmek istiyor. Savaşacak. Saldırıya geçecek. Ama Balık burcunda biraz bataklığa batmış gibi. Yani hareket edebilmesinin tek yolu biraz daha pratik olması, daha hassas davranması. Tabii <laughs> nasıl olacaksa tankın öyle bir şey yapması. Yani yoksa çok fazla gaza basarsanız o bataklık tankı daha fazla içine çekebilir gibi bir durum var. 11 Nisan'da Merkür kazığı olacak Koç burcunda. Yani tam böyle bir duygusal olgunluk talep eden bir enerji veren Mars-Satürn kavuşumundan bir gün sonra Merkür Güneş'le kavuşacak ve daha bilge bir Merkür haline gelecek. Zaten o aralar Chiron'a da çok yakın. Chiron da bilge biliyorsunuz, bahsetmiştik. Yani duyguları da hesaba katan, hızlı ve keskin ama aynı zamanda efektif bir olgunlukla hareket eden bir Merkür olabilir bu süreçten sonra. 19 Nisan'da geri giden Merkür Venüs'le kavuşacak Koç burcunda. Tam da 20 Nisan'da gerçekleşecek olan Uranüs-Jüpiter kavuşumunun bir gün öncesinde. Yani güzel bir kavuşum olabilir bu Venüs-Merkür kavuşumu. Tam o büyük kavuşumun arefesinde uyum getirir. Revizyonla beraber Merkür geri gittiği için. Yani çok gaz bir halde olabilirsiniz ama dengede kalmanızı kolaylaştırabilir bu kavuşum bu tarihlerde. Yine 10 Nisan'da Balık'taki Mars Boğa burcundaki Jüpiter'e bir sekstil yapacak. Bu güzel.
güç verir ya da cesaret verir. Yani zor bir işin üstesinden gelmek istiyorsanız iyi bir tarih olabilir. İyi şans getirdiği her zaman söylenir tabii ki. Optimizm getirir. İçgüdüleriniz kuvvetlenebilir. Bir inisiyatif alabilirsiniz. Risk alma ihtiyacınız yüksek olabilir ve aldığınız risk başarılı sonuçlar da verebilir. Popülerliğiniz artabilir. Ya da birisini etkilemek istiyorsanız özellikle profesyonel hayatta iyi bir zaman olabilir. Bir de birisine çıkma falan teklif etmek istiyorsanız da iyi bir sekstil olabilir. 20'sinde bu ayın en büyük, bu yılın bile diyebiliriz, en büyük astrolojik olay olan Uranüs-Jüpiter kavuşumu gerçekleşecek. Bu konuyla ilgili üyelerime özel bir video yapmıştım. Onu o tarihlere yakın herkese açık hale getirebilirim. 3 bölümlük bir videoydu. 21 Nisan'da Güneş Boğa burcuna giriyor ve girer girmez Kova'daki Plüto'ya bir kare yapıyor. Yani tam o Uranüs-Jüpiter kavuşumu sırasında müthiş bir yaratıcı enerjinin ortaya çıkması. Zaten bir yaratıcı enerji çıkaracak, aydınlatıcı, genişletici, özgürleştirici bir enerji Jüpiter-Uranüs kavuşumu. Ama aynı tarihlerde Güneş'in de Boğa'daki Plüto'ya kare yapması o bilinç altında kalmış kuvvetli bir enerjinin ortaya çıkması ve bize yepyeni bir yön vermesi şeklinde etki verebilir. Ya da ne bileyim yine bir volkan patlayabilir, bomba <laughs> patlayabilir. Öyle şeyler de olabilir. Ya da yepyeni bir bilimsel buluş falan yapılabilir. 23 Nisan'da Akrep'te çok kuvvetli bir dolunay olacak. Yani Akrep dolunayları zaten sıkıntılıdır her zaman. Çünkü yani sadece Akrep dolunayı değil, Kova'daki Plüto'ya da kare yapacak bu dolunay. Aynı zamanda Güneş de Boğa'da olduğu için o da Plüto'ya kare halinde. Dolayısıyla bu burçlar arasında bir T kare açı kalıbı olacak. Yani Güneş, Ay ve Plüto arasında sabit burçlarda çok iyi bir durum gibi gözükmüyor o tarih. Onu tabii zamanı gelince biraz daha detaylı konuşuruz. Yani o boğa ve kova idealizminin gölge yanlarıyla bizi yüzleştirecek bir T kare olabilir. 25 Nisan'da Merkür ileri gitmeye başlayacak. Sonra 28 Nisan'da da Mars Neptün'e kavuşacak Balık burcunda. Tabii Mars Neptün'le ilgili mütakip defalar <laughs> video yaptım. Yani böyle bir misyoner tarzı, kendini feda eden savaşçı, intihar bombacısı kafası bir enerji. İdealleri için kendini feda eden savaşçı diyebiliriz.
Tabii bu sefer bu kadar kuvvetli bir dolunay zamanı oluyor ve Jüpiter-Uranüs kavuşumu sırasında oluyor. Yani yine böyle bir bombalı saldırı falan görebilir miyiz acaba? Çünkü bir kutsal savaşçı durumu var. İdealizm vurgusu var havada. Bakalım yeri geldiği zaman biraz daha detaylı konuşuruz. 29 Nisan'da Venüs Boğa'ya giriyor evine. Yani o <laughs> Koç'taki şirretliğinden biraz kurtulacak haliyle. Jüpiter-Uranüs kavuşumunun olduğu burcun yöneticisi aynı zamanda Venüs. Kendi evine giriyor. Sonraki yeni ayda Boğa'da gerçekleşecek. O da çok kuvvetli bir yeni ay olacak gibi gözüküyor. Yine onu zamanı geldiğinde konuşuruz. 30 Nisan'da Mars Koç burcuna girecek. Yani aynı tarihte hem Venüs evine giriyor hem Koç evine giriyor. Yani şimdi tam işte o 30 Nisan o tutulma zamanının vaat ettiği başlama enerjisinin harekete geçtiği enerjilerin ortaya çıktığı tarih olacak. Yani o güneş tutulmasının etkilerini asıl 30 Nisan'dan sonra almaya başlayacağız. Daha böyle savaşma enerjisi hissedilmeye başlanacak. Yani ayağımızı biraz daha frenden çekeceğiz. Mars'la Satürn de Balık burcunda birbirlerinden ayrılacaklar. Mars kendi evine girecek. Merkür de ileri harekette olacak. Yani o revize, gözden geçirme, edit dönemi bitmiş olacak. Hareket zamanı gibi gözüküyor. Gerekli bilgeliğe de ulaşmış olmamız muhtemel. Belki birkaç kötü deneyim yaşamış olabiliriz. O döneme kadar yeni başlayacağımız atılımda geri adım atmak zorunda kalmış olabiliriz. Ama şimdi tam uçma zamanı yani. Son olarak da yine aynı tarihte 30 Nisan'da dediğim gibi Venüs Boğa'ya giriyor. Daha stabil, huzurlu bir Venüs haline geliyor diye düşünebilirsiniz ama o da girer girmez hemen bir kovadaki Plüto'ya bir kare yapacak. O da ilişkilerde bazı bir kontrol, kıskançlık, domine etme gibi enerjiler ortaya çıkarabilir. Biraz tansiyon yaratabilir, manipülatif davranışlar falan getirebilir. Fazlasıyla sahiplenme falan gibi durumlar. Ya da yani siz de böyle davranabilirsiniz. Beraber olduğunuz kişiden de böyle davranışlara tanık olabilirsiniz. Yani açıkçası eğer sağlıklı bir ilişkiniz yoksa o dönem bitme durumu da olabilir. Hatta biraz acılı bir şekilde, dramatik bir şekilde de bitebilir. O da tarih geldiği zaman yine bunlarla ilgili konuşuruz. Yani şöyle bir özet geçmek istedim bu ayın astrolojik görünümü hakkında. Çok zamanı geldiği zaman detaylı videolar yaparız. Ama bu ayın en önemli astrolojik olayı güneş tutulması ve önemli etkiler verecek gibi gözüküyor. 8 Nisan'dan önce onunla ilgili detaylı bir video yapacağım. Şimdilik bu kadar. Görüşmek üzere.